Hala mı Pati? Saat çok geç oldu. Artık evine. Tamam, arkadaşlarınla gitsin zaten. Hadi artık gidelim. <sighs> Evde uyumak istemediğinden emin misin? Ah, eminim. Beni burada yalnız bıraksan iyi olur. Peki. Sabah olmuş. Pati, ne yemek istersin? Ne mi yemek isterim? Aa, tabii ki de birazcık bisküvi. Aa, bak burada bisküvi var. Peki tamam. Ah, ben doydum. William! William! Ben birazcık sokağa çıkmak istiyorum. Peki çıkabilirsin. Ne yapıyorsun sen orada? Oh, hiçbir şey yapmıyorum. Aynada kendime bakıyorum. Neyse sorun değil. Ben dışarı çıkıyorum. Ponponu da çağıracağım. Belki beraber oynarız. Hey dur. Ponpon bugün çok hasta. Onun yanına gidemezsin. Oyun oynayamazsın. Ne? Hasta mı dedin? Neden hasta? Aa, bronşit olmuş. Of ya. Neyse kardeşini çağırırım ben. Peki.
Saklambaca devam etsek. Dün ben ebeydim de. Ama tek kişilik saklambaç oynanılmaz ki. Çünkü tek ben saklanacağım ve hemen bulursun. Arkadaşlarla oynamak daha iyi olur. Peki Ponpon neden hasta oldu? Bilemiyorum. Çok soğuktu. O yüzden yağmur yağınca gizlice annemden gizli bahçeye çıktı. Benim de annem beni tembih etti anneme söyleme diye. Sonra birdenbire hasta oldu. Ne olduğunu bile anlayamadık. Çok kötü. Geçmiş olsun demeye gidebilir miyiz? Bilemiyorum. Kendini iyi hissetmiyor. Ah. Peki tamam. Ben yuvama gidiyorum. Görüşürüz. En iyisi artık ben de gideyim. Bakalım William ne yapıyor? Kamerayı William'a verelim ve William'ı çekmeye başlayalım. La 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 la. La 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 la. Pati uyurken ben de birazcık yemek yiyeyim. Bir dakika arkadaşlar. Yemeğimi alıp geliyorum. Harika. Bu bir kraker. Al bakalım.
Krakerler birden azalmaya başladı. Yam yam yam. Yam yam yam. Oo, karnım çok ağrıyor. Bu kırıntılar ne böyle? Arkadaşlar ben krakerleri toplayayım. Sonra yeniden video çekeriz.